Çekmiyoruz şimdi. Ben üçe kadar sayacağım ve müzik gelecek. Müzikle beraber çekmeye başlayacağız. Ama ama bir dakika, o taraf biraz daha ileri gidebilir mi?
Hayır hayır, o düşer.
Bura çok geride. Orası biraz daha ileri gitsin istiyoruz. Git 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 git, çekmeyin, bu taraftakiler çekmeyin, biraz gidin o tarafa. Size çekecek alan kalsın değil mi? Oradan uzaklaşalım, biraz daha gidelim. Gidin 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 gidin. Biraz daha gidelim. Şöyle çitlere doğru, o tarafa doğru, mavi çitlere doğru yaklaşalım, biraz gidelim. Arkada elinde balon olan abla. <laughs> Biraz daha gidebilir miyiz? Nasıl başlayacak birazdan? Biraz daha gidebilir miyiz? O taraf mavi çitlere doğru gidebilir miyiz? Bir şey olmaz. Nasıl? Kazananı yok bu oyunun. Tamam mıyız? Müzikle birlikte başlıyoruz. Kıyasıya bir yarış var. O tarafta yetişkinler de var. Eyvahlar olsun. Orada güçlü galiba. Harikaydınız. Bunu tekrarlamak istiyorum ama şöyle yapalım. Ee, büyükler çekmesin, olur mu? Sadece küçük. Çok kalabalığız. Bu şekilde olursa e, arkadaşlar çok kalabalığız.